Arkadaşlar merhaba. Bugünkü tamir ettiğimiz cihaz bir adet göz projektörü. Bu cihazın problemi projektöre ışık sağlayan bu lamba yanıp sönme yapıyordu. Yani dalgalanma yapıyordu. Bunun sebebi şu olabilir. Şimdi güç kaynakları çıkışını genelde kondansatörlerden alır. Bir girişte şurada gördüğünüz gibi köprü. Yanında onu filtreleyen büyük bir kondansatör olur. Ee, bir de çıkış kondansatörleri olur. Bu kondansatörler değer kaybettiğinde e, gerekli amperi sağlayamadığı için, mesela diyelim ki çıkışından siz üç dört amper çekiyorsunuz. Bu amperi e, çekimini sağlayamadığında voltaj düşmeye başlar. Eğer on iki voltluk bir adaptörünüz varsa bu altı volta, beş volta artık çekilen ampere göre değişecek bir şekilde düşmeye başlar. E, bu şekilde bir arıza olduğunda bizim ilk bakacağımız yer şurada gördüğümüz e, büyük kondansatördür. Bu filtreleme direkt köprüdeki kondansatör. Biz de ilk olarak bu kondansatöre baktık. Devre üzerinde kondansatörü şu şekilde bakabiliriz. Ee, ölçü aletimizi diyot kademesine alıp e, kondansatörü ölçtüğümüzde en azından bize sabit bir kiloohm değeri veyahut da megaohm değeri vermesi lazım. Eğer kondansatörün değeri düşmüşse, bin mikrofaradlı bir kondansatör sekiz yüze, altı yüze, beş yüz mikrofarada düşmüşse e, ohm kademesinde bir dalgalanma olur. Hani artık iki yüz kilo ohm, üç yüz kilo ohm, hani böyle gelip gitmeler olur. Buradan biz kondansatörün arızalı olduğunu anlayabiliriz. Diğer bir seçeneğimiz de buradaki bu ampulün bağlantı noktası şu soket. Biz bu soketten ilk etapta ölçüm yaptık. Bu altı voltluk bir ampul, yirmi watt. Ee, ölçümümüzde altı voltu gördük. Ampulü yere yerine taktığımızda ise voltajda bir çökme vardı. Yani iki volta, bir volta kadar düşüyordu. O yüzden de biz bu kondansatörü çıkardık. Zaten ohm ölçümünde de arızalı olduğunu, dalgalanmayı gördüğümüz için söktük. Bu kondansatörü değiştirdik. Taktığımızda e, buradaki ampulümüz direkt yanmaya başladı. Yalnız şurada gördüğünüz üç tane daha küçük kondansatör var. Bunları değiştiremedik elimizde olmadığı için. E, cihazı da biraz önce teslim etmemiz gerektiği için bunu verdik ama bir iki ay sonra bize geleceğini biliyorduk. Çünkü güç kaynaklarında kondansatörle alakalı bir sıkıntı olduğunda, yani e, gerilimde düşme, çıkışta düşme olduğunda bütün kondansatör setleri değiştirmek zorundasınız. Giriş ve çıkışları. Sadece bu büyük filtreleme kondansatörünü değiştirmeniz yeterli olmaz. Bütün kondansatör gruplarını değiştirmeniz lazım ki bir iki sene sonra veyahut da üç dört ay sonra bile tekrar aynı arızayı verebilir. Ama siz bütün e, kondansatör setini değiştirirseniz e, en azından kondansatörün kalitesine göre beş altı sene çektiğiniz akıma göre, ortamın sıcaklığına göre arıza görmezsiniz. Bu cihaz bize tekrar bugün ikinci kez geldi. Yine aynı arızayla. Buradaki lamba yanıp sönüyordu. Biz bu kondansatörü yaklaşık bir ay önce değiştirdiğimizi bildiğimiz için ben bu kez e, şurada iki tane MOSFET var.
Bu MOSFET'leri ölçtüm. MOSFET'lerde çünkü bu L E D'in drain bacakları bu drain bu L E D'e bağlı. MOSFET'lerde hafif bir kaçırma vardı. Yani tam bir değer göstermedi. Bunun sebebi de ya MOSFET delinmiş, hafif delinmiş olabilir, kaçırabilir. Veyahut da dediğim gibi burada MOSFET'in drain'ine, gate'ine besleme sağlayan şu üç kondansatör var. Onlarda problem olabilirdi. Biz buradaki MOSFET'leri söktük. Kondansatörleri söktük. Tabi kondansatörleri yine ohm kademesinde ben devre üzerinde ölçtüm. Yine bu kondansatörlerde dalgalanma vardı. Ee, kondansatörleri devrede ölçtüğünüzde megaohm veyahut da kiloohm değerleri verebilir. Çünkü siz buradaki kondansatörle paralel seri bağlanmış dirençleri farklı devre elemanlarını ölçüyor olabilirsiniz. Ama en azından bu sabit olması lazım. Eğer dalgalanma varsa bu e, kondansatörleri değişmemiz, değiştirmemiz gerektiğinin anlamına gelir. Biz de bu kondansatörleri söktük, MOSFET'leri söktük. MOSFET'leri yerinde datasheet'ine girerekten bunlar yanlış hatırlamıyorsam iki S K elli iki olması lazım MOSFET'ler. MOSFET'ler sağlam çıktı. Kondansatörlerimizi ölçtük. Ee, yine ohm kademesinde ölçtüm ben. Bizim e, ölçü aletimizin kapasitemetresi arızalandığı için ohm kademesinde ölçtüm dışarıda da. Yine bu kondansatörü devre dışına çıkardığımızda da e, bu dalgalanma devam ettiği için bunların arızalı olduğunu biz tespit ettik. Normal sıfır bir kondansatör ilk etapta ohm kademesinde ölçtüğünüzde kilo ohm seviyesinden mega ohm seviyesine kadar yavaş yavaş çıkar, sonra açık devre olur. Bu sağlam olduğunu gösterir. Eğer dışarı aldığınızda kondansatörü kilo ohm veya da mega ohm seviyesinde kalıp belli salınımlar da yapıyorsa bu kondansatör arızalıdır.
Yerden gitti yani, sıkıntı oldu.
Arızalı olduğunda tabi bu bu kadar parlak değil, daha düşük ve salınım yapar bir şekilde yanıyordu. Şu anda kondansatör setimizi değiştirdiğimiz için problem ortadan kalktı. Dediğim gibi güç kaynağında herhangi bir voltaj düşmesi yüke geldiğinde e, rastlarsanız problem kondansatör setlerindedir. Bunları komple değiştirmeniz gerekir. Giriş ve çıkışları.
Alım süreci ne kadar?